Hello friends, welcome to my Sıfırdan İngilizce by Ali Hodja English Channel. How are you today? I am fine. I hope you are fine too. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz A, N. Bunlar articles. Ayrıca bir de the var ama bugünkü konumuz the değil. Biz sadece A, N konusunu işleyeceğiz. Sayın arkadaşlar, İngilizce'de A, N, yani normalde anlam olarak bir, E, N, bir, herhangi bir anlamında kullanılan kelimeler. Bir şey ya da bir kişiden, herhangi bir şey ya da herhangi bir kişiden bahsederken bunların başına E ya da N geliyor. E, N. Örnek verecek olursak A bank, bir banka. A bus, bir otobüs. A man, bir adam. A woman, bir kadın gibi kelimelerin başına E geliyor. Peki N nasıl geliyor? N ise arkadaşlar kelime ünlü harfle başlarsa bu sefer E değil de N diyoruz. Örnek an actor, an animal, an apple, an umbrella, bir şemsiye, bir aktör, bir hayvan, bir elma, bir şemsiye. Tabii ki ortak özelliklerini ilk harflerinin ünlü harfle başlaması. Yukarıdakiler ise E gelmiş. Bunlarda ise ortak özellikleri V, M, B, B gibi ünsüz harfle gelmeleri arkadaşlar. Anlamları halbuki aynı. E, N. Herhangi bir demek. Herhangi bir şeyden, herhangi bir kişiden ilk defa bahsettiğimizde ya da genelde herhangi bir şey, bir kişiden bahsettiğimizde bunların başına E ya da N geliyor. Tekrar söyleyeyim. Ünlü harflerle başlarsa N, ünsüz harflerle başlarsa kelimemiz başına E geliyor. Arkadaşlar bir de E, N mesleklerden önce geliyor. Mesleklerden önce. Örnek verecek olursak a bus driver, bir otobüs sürücüsü. A dentist, bir dişçi. A driver, bir sürücü. A student, bir öğrenci.
A farmer, bir çiftçi gibi. Bunlara da an ile örnek verecek olursak an actor demiş, yukarıda örnek vermiştik. An assistant, bir yardımcı gibi, an artist, bir sanatçı gibi örnekler verebiliriz. Tekrar başka bir özelliği ise arkadaşlar bu E'nin telaffuzuna bakmamız lazım. Yani kelime ünsüz de başlıyor, ünlü başlıyor ama telaffuzu da önemli. Çünkü birkaç tane öyle örnek var biliyorsunuz. Mesela bakın şuraya yazayım. Biz normalde buna Türkçe'de üniversite diyoruz. Ama İngilizce'de U harfi, alfabede görmüştük hatırlayın. University yani Y harfiyle başladığı için okurken buna ünlü gibi gözüktüğü halde okurken ünsüz de başlıyoruz. Y, university diye okuduğum için an university değil de a university şeklinde okuyoruz. Başka buna benzer bir kelime şu saat anlamına gelen hour. Bu da H ile başladığı halde biz bunu an, yani okurken hour diye okuyoruz. Sanki H yokmuş gibi okuyoruz. Onun için buna da a hour yerine an hour diyoruz. An hour. Başka bir örnek verecek olursak European City. Avrupa şehri. Buna bakın E ile başlıyor halbuki ama bunu E ile normalden N getirmemiz lazım. Ama okurken European ya da Avrupa değil U diye okuyor. European City. O zaman a European City. For example, London is a European city. Londra bir Avrupa şehridir. Gördüğünüz gibi telaffuzlar önemli arkadaşlar. EN konusu çok uzun değil. Zaten çok da kolay. Sadece telaffuzuna dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar söyleyeyim. Ünsüz harfle başlarsa E, a bank, a bus gibi. Ünlü harfle başlarsa N geliyor başına. Herhangi bir şeyden, herhangi bir kişiden ya da bir meslekten bahsederken tabii sayı tek olacak arkadaşlar. Bir anlamında getiriyoruz. Ben yine örnekleri hazırladım. Beraber yapalım. İlk önce siz boş sayfa olarak bir alın görüntüyü. Evet. Bunu önce kendiniz yaparsınız. Sonra beraber yaptıklarımızı kontrol edersiniz. Write A or N. E ya da N yazın. Or ya da demekti. Book. Ünsüz harfle başladığı için bakın ne yapıyoruz? A book. An old book. Ünlü harfle başladığı için ne yapıyoruz? An old book. O harfiyle. An elephant.
E ile başlıyor. A pencil, bir kalem. A boy, bir çocuk, erkek çocuğu. A city, bir şehir. Airport, bakın E ile başlıyor. An airport. A zebra. A European country. Bakın burada bir önceki sayfada anlatmıştım. U diye okunduğu için A European country. Bir saat önce an hour ago. Hour değil arkadaşlar. An hour ago. A problem, a river. Bir problem, bir nehir. Aşağıdaki örneklere bakalım. Write A or N before the jobs. Mesleklerden önce A ya da N getirin. My father works in Zonguldak. Babam Zonguldak'ta çalışıyor. He is a mine worker. Maden işçisi. Bir maden işçisi. I'm a teacher at the school. Bu okulda bir öğretmenim. Hasan is an electrician. Ünlü harfi olduğu için an getirdik. Jack works as a taxi driver in New York. Jack New York'ta taksi sürücüsü olarak çalışıyor. Bir taksi sürücüsü. Mesleklerden önce E geldi. Merve is a nurse. Merve bir hemşire. Her husband is a doctor. Kocası ise bir doktor. Aşağıdaki alıştırmalarda ise cümleleri tamamlıyoruz. Cümlelerin başlangıcı 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 sentences. 5 tane cümle var. And matching them. Bunlarla eşleştiriyoruz. The sun is, güneş bir nedir? Is a star. E. Siz yazarsınız. Ahmet is a farmer in Konya. Ahmet Konya'da bir çiftçi. Sydney is a city in Australia. Avustralya'da bir şehir. B. Volleyball is a game. Voleybol bir oyundur. A cat is an animal. Kedi bir hayvandır. Gibi bol bol alıştırmalar, örnekler yapabiliriz. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, takip etmeyi ve beğendiklerinizi paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. See you soon.